Günaydın tekrar. Biraz önce Surya Namaskar serisini tamamladık ve bir sebeple bu çalışmanın sonrasında yükselen o agniyi, ateşi bedeninde düşürmesi gereken arkadaşlarımız var. Hem onlara bir çalışma örneği olsun hem de daha önce yaptığımız çalışmaları yineleyelim amaçlı soğuk nefes diye bahsettiğimiz shitali nefesini anlatacağım. Ee, neden soğuk nefes? Çünkü nefesin doğal çalışmasında anımsayın, burundan nefes alıyoruz, burundan nefes veriyoruz, diyafram nefesi. Neden burundan? Çünkü e, burun içindeki konkavlarda tüycüklerle hava süzülüyor, ısınıyor ve içeri öyle iniyor. Soğuk nefes adını ağızdan aldığımız bir teknikle devam ediyoruz. Amaç içeri giren havayı ısıtmamak. Nefesi alırken ağızdan alıp burundan vereceğiz. Ee, bazı hastalıklarda özellikle öneriyoruz. Ateşli olan e, hastalıklarda çalıştırıyoruz. Aynı zamanda nefes çalışması yapan, kullanan arkadaşlar biliyorlar, bedeni temizliyoruz. Çok öfkeli olduğumuz zamanlarda da bu nefesi aklımızda tutup çalışıyoruz. Yine soğuk nefes, serinletici nefes. Ee, açık bir havada. Şimdi içeriye süzülerek girilemeyeceği, direkt temas edileceği için havalandırılmış bir odada veya mümkünse açık havada yapılması, temiz bir ortamda yapılmasını öneriyoruz. Dilini yuvarlayabilirsin. Genetik olarak dilini şöyle yuvarlayamadığın durumda sadece sanki havayı bir su içer gibi içeri çekip burundan her zaman söylediğimiz gibi bir birim nefes alıyoruz, iki birim nefes veriyoruz. Senin bir birimin neye karşılık geliyorsa, bir sayısı, iki sayısı, üç sayısı, çok sayılarla ilgilenmiyoruz. Buradaki oran şurada şöyle önemli. Bir alış, iki veriş. Aslında yaşam da böyle. Şöyle bir nefes tekniği. Rahat bir yere oturduk. Bir sandalye olabilir, bir koltuk olabilir. Pelvik tiltte ve diyaframın, karın bölgesinin son derece rahat olduğu, yukarıya doğru uzadığın veya yerde bağdaşta da oturabilirsin. Her zaman anlattığımız gibi omurganın, üst bedenin son derece aktif ama rahat olduğu, karın bölgesinin rahat yerine yerleştiği ancak aktif olduğu bir ortam nefes çalışmalarında bizi destekleyecektir. Şifa olsun.